Ebu Reyhan el-Biruni, dokuz yüz yetmiş üç bin elli bir, Orta Çağ'ın en büyük bilginlerindendir. dokuz yüz yetmiş üçte Harezm'de bugünkü Özbekistan doğdu. Matematik, astronomi, coğrafya, tarih, tıp ve felsefe gibi birçok alanda çalıştı. Dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü ve yerçekimi fikrini Galileo'dan yüzyıllar önce dile getirdi. Hindistan'a giderek halkın kültürünü, inançlarını ve bilimlerini inceledi. Bu gözlemlerini Tahkik Dil adlı eserinde yazdı. yüz elliden fazla eser kaleme aldı. bin elli birde Gazne'de vefat etti. Kısacası Birüni, Doğu'nun dahisi olarak bilinir ve hem İslam dünyasında hem de Batı'da bilim tarihine çok büyük katkılar yapmıştır. Yerçekimi fikrini ortaya attı. Dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü söyledi. Yerin çevresini doğruya çok yakın hesapladı. Coğrafya ve haritacılıkta ileri ölçümler yaptı. Astronomide gezegen ve yıldız hareketlerini inceledi. yüz elliden fazla eser yazdı. Batlamyus hayatı. Batlamyus seksen beş eksi yüz altmış beş, İskenderiye'de yaşamış Yunan asıllı bilim insanı, astronomi, matematik ve coğrafya ile ilgilendi. Almagest adlı eserinde dünya merkezli evren modelini savundu, coğrafya kitabıyla da haritalar hazırladı. Batlamyus'un yaptığı başlıca çalışmalar: Almagest, dünya merkezli evren modelini geosantrik sistem anlattı, coğrafya, dönemin bilinen dünyasının haritalarını çizdi, optik, ışık, yansıma ve kırılma üzerine çalışmalar yaptı, müzik, seslerin matematiksel oranlarını inceledi. Kopernik'in hayatı. Kopernik bin dört yüz yetmiş üç ila bin beş yüz kırk üç, Polonyalı astronom ve matematikçi, güneş merkezli evren, heliosantrik sistem ortaya koydu ve De Revolutionibus Orbium Coelestium adlı eserini yayımladı. Bu fikir, Batı'da astronomi ve bilim devrimini başlattı. Güneş merkezli evren modelini geliştirdi. Gezegenlerin hareketlerini açıkladı. Takvim düzenlemesi üzerine çalıştı. De Revolutionibus kitabını yazdı. İzlediğiniz için teşekkürler.